Selam, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Turgut'la beraberiz. Bayağı bir şeyler uğraştık. Bugün çok sıcak hava. otuz dört otuz beş derece, belki hissedilen daha fazladır. Pişiyoruz. Aa, Turgut işten geldi. Hemen kurutma makinesi, çamaşır makinesinin altında bir şey vardı. Onu değiştirdik beraber. Bayağı bir uğraştık. Su ter içinde kaldık. Sonra da um, bu sigorta ile ilgili bir şey vardı. Yine adam bize geldi. Yine bir şeyler uğraştık falan filan derken. Ya sigorta dediğim yeni sigortalarımızı, yeni ev sigortamızı yeniliyoruz. Ve içerisinde birkaç e, ev eşyası, elektronik eşyalarımızı ekletmek istedik. Onu da detaylarını konuşmak için e, birkaç fiyat bir önerisi alıyoruz yani, öyle diyeyim. Onu da, o da patronuna sormak zorundaymış. Geri gitti yani. Merak edenler olur belki diye. Şimdi dışarı çıktık, mekana gidiyoruz. Mekanımız artık Turgut'un ve benim en sevdiğim ev yemekleri olan Viyana Lezzeti. Zaten
Benim kuru varmış, kuru yiyeceğiz.
göstermiştik, göstermiştik bilmeyenler için vlogumuzda izleyebilirsiniz. Çok güzel yemekler yapıyor. Bir kilo da hatta yaprak sarması sipariş ettim, pişmiş.
Onu da bir gün yeri geldi.
Onu da bugün evde yeriz herhalde diye düşünüyorum. Saat şu anda beş buçuk ve ben hiçbir şey yemedim daha.
Yoğurt varsa.
Çünkü çok sıcak dışarısı yani. Evde felaket yanıyor arkadaşlar. Bugün e, paket geldi işte eve. O paket ge- geliyor diye üstüme ben bir elbise geçirdim, ondan kaldım yani, bir daha da çıkarmadım. Öyle o elbiseyi giydim çıktım. Ev berbat, banyo yapınca bile foşur foşur terliyorsunuz. Böyle yani, ondan sonra yetişebilirsek yetişir miyiz? Yetişebilirsek Ikea'ya gitmeyi düşünüyoruz. Banyonun ufak tefek birkaç eksiği kaldı. Ee, dekor amaçlı yani. Onları da hallettik mi size inşallah banyonun yeni halini çekmek istiyorum.
Ha, yağmur yağıyor.
He?
Yağmur var.
Allah Allah. Ha, doğru.
Öndeki araba camını kırdı.
Evet herhalde. Ya da yağacak ki bulutlar var ama bilmiyorum. Öndeki araba camını sildi artık. Ondan mı böyle püskürttürdü bilmiyorum. Neyse. Evet, e, mekanda bakalım bugün kuru fasulye varmış. Ben ama herhalde lahmacun yerim diye düşünüyorum. Canım yağmur mu yağıyor?
Oraya yağmur yağıyor.
Bak burada bulutlar var zaten.
Çamaşırlar da var.
Ben aldım bunları. Çamaşırlarımı aldım bugün. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir e, gidelim. Bakalım orada neler yiyeceğiz. Size çekerim. Ondan sonra yetişirsek Ikea'da bir turlarız. Yetişemezsek vlogu yarın devam ettiririz artık bakalım.
Yetişiriz.
sekize kadar çıkmış. Eskiden dokuza kadardı. Şimdi sekize kadar yaptılar.
Ama bir günü bakalım.
Neyse. Yarım saat sonra da vlogumuz açılıyor. Onu izlersiniz. Siz izlerken biz de yeni vlogu çekmiş oluyoruz. Bakın.
Oy.
Ha, yorulmuş. Evet, burada Penny var. Biraz bulunması tuhaf olabilir. Karşıda Lidl var bakın. Şöyle mekanımız da tam bu ara sokakta, yani yan caddeden giriliyor. Şurası. Viyana lezzetli.
Şimdi
Bugün de şansa nikah yemeği varmış. İnşallah bitmiştir. <laughs> Çok kalabalık herhalde.
ya şansını gelirse
Park yeri bulduk, evet.
Bizim mekana doğru gidelim hadi bakalım. Evet, bizim mekana geldik. Bakın böyle salata var. Ben lahmacun söyledim. Turgut da lahmacun söyledi. Kuru kalmamış.
Tagesmenümüz bitmiş.
Tagis menü bitmiş bugün.
Bugün nikah yemeği varmış ondan evet.
Bugün bayağı bereketli de maşallah. Bugün şurada arkada masa var ya, şu tarafta sağda. Ondan nikah varmış. Bayağı bir kalabalıkmış. Bugün lahmacun yiyeceğiz. Ne yapalım?
Cumartesi de hep şeymiş. Orman kebabı varmış. Cumartesi günü.
Cumartesi orman kebabı, cuma kuru varmış.
O da güzel.
Lahmacunlarınız gelsin. Bir de Turgut mantı söyledin değil mi sen?
Hı, mantı da güzel. Biz bir de şey başlamadık değil mi?
Bakalım.
Ne? Lahana sarması.
Ya artık yarına. Bugün ablanın bayağı bir işi olduğu için yetişememiş. Unutmuş daha doğrusu, olur. İnsanlık hali. Yarın lahanayla yaprak sarması.
Bunu eve götüreceğiz. Aynı gün yeriz.
<laughs> Kesin.
Yağmur başladı diyorlar ama başlamadı. Yine geliyor gibi ama bayağı.
Hava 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 bayağı bulutlu baksana. Aynen. Evet, mis gibi mantı gelmiştir arkadaşlar. Turgut'un bakışlara bakın. Seni izliyoruz.
Hı.
Güzel mi?
Hı.
Evet, karnımız doydu çok şükür. Vallahi arkadaşlar benden gidenler de olmuş. Çok sevindim buna duyduğuma. Benden giderseniz mutlaka Yasemin'den geliyorum deyin ablaya. Ee, o da çok sevinmiş. Hani dediğim gibi hiçbir şekilde iç, işbirliği falan da değildi. Hiçbir şey önceden konuşulmadı. Ben sadece hani biz e, çok beğendiğimiz için ikinci defada hatta çektim. Birinci defa gittiğimizde çekmemiştim. Çok güzel ev yemekleri yapıyor. Evden de hani sipariş alabiliyorsunuz mesela dediğim gibi yaprak sarması, lahana sarması, içli köfte, su böreği, bir sürü şey yapıyor. Bir Viyana lezzeti sayfasını aşağıya ekliyorum. Oradan da Instagram'ından bakıp sipariş edebilirsiniz. Gerçekten temiz, gerçekten e, hani aile bütçenize uygun bir e, lokanta arıyorsanız, bir restoran arıyorsanız Viyana'da uğrama, uğramıyorsanız büyük hata yapıyorsunuz. O kadar güler yüzlü, o kadar ailecek sevimli insanlar ki hani biz severek gidiyoruz. Hatta dediğim gibi şimdi lahmacun mantıyı gömdük. Allah razı olsun, gerçekten de güzel yapıyor yani. Elinin emeği, elinin lezzeti çok güzel. Allah da binini bin etsin. Gerçekten çok güzel e, yemekler çıkarıyor. Bugün de dediğim gibi düğün varmış, nikah varmış daha doğrusu, nikah yemeği. O yüzden günün menüsünü yiyemedik. Kuru fasulyeyi Turgut yiyemedi, kaçıramadım.
Kaçırdım kuruyu.
Kaçırdı.
Ama bir dahaki cuma yer.
Ama yarın için bir, bir kilo yaprak sarması, bir kilo lahana sarması sipariş ettim pişmiş. Evde onu yiyeceğiz. Onu sipariş ettik çocuklar da yesin diye.
Şeymiş bir de cuma günleri kuru fasulye menü fix. Hani yanında tavuk budu var bayağı büyük. Ee, pilav var, bir de cacık var arkadaşlar.
Pilav, pirinç pilavı.
Ve inanılmaz bir fiyat yani söylemiyorum. Gelin kendiniz görün. Ee, cumartesi günlerde orman kebabı durmuş biz. Geçen cumartesi çok yedik. Acayip süper bak.
Yani
Onun da yine yanında cacık. Pilavı da var arkadaşlar.
Viyana, e, Viyana alt tire lezzeti diye e, Instagram'ı şu ekrana koyacağım ben sayfasını. Oradan adresini de bulabilirsiniz.
Ve şey de var. Hani restoranlarda biliyorsunuz arkadaşlar gidiyorsunuz hani siparişini alıyor. Sizle ilgilenen olmuyor. Yemeğini adam bırakıyor senin gidiyor hani. Burada öyle değil gerçekten, her şey istediğiniz hani özel bir şey de isterseniz hemen yapıyorlar. Ve şu önemli. Her şey yemekler arkadaşlar canlı, hani hemen yeni daha taptaze pişiyor.
Sıcak sıcak.
Bak şimdi mantı da yedik.
Aynen.
Söylemesi ayıptır.
Göz hakkınızı helal edin.
Bir şey demiyorum yani. Viyana'dakileri eğer gelmezseniz bak ben otuz senedir buradayım. Gerçekten ciddi söylüyorum. otuz senedir buradayız. İlk kez yani bir böyle restoranta gidip de <clears throat> içimiz rahat ve karnımız tok, keyifli bir çıkış yapıyoruz yani. Değil mi? Gerçekten hani.
Gerçekten çok temiz. Ben o, en çok ona önem veriyorum. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar biz de beş kişilik bir aileyiz. Ve belirli bütçeniz var. Hani hafta sonunda her gün dışarıda yemek yiyemiyorsunuz. Artık restoranlara giriyorsunuz. Bayağı bir yüklü bir para ödüyorsunuz. Karnınız da doymuyor.
Vallahi bedava neredeyse.
Ama böyle bu şekilde herkes çocuklarınıza bile şnitzel var, pommes var, lahmacun var, içli köfte var, su böreği sarması.
Her şey. Hepsi de taze taze pişiyor.
Taze taze pişiriyor. Fiyatları da gerçekten aile bütçenize uygun. Yani bunu da demiş olayım. Benden giderseniz de Yasemin'den gittim derseniz o da sevinir. Ben de sevinirim. Ee, lütfen gidin ve e, yemeklerini tadın derim yani. Bu benim kendi fikrim. Bizi zaten sık sık orada göreceksiniz. Hatta böyle belki karşılaşırız sizlerle orada. Olabilir yani. Çünkü biz gerçekten çok sık gidiyoruz artık. Burayı keşfettiğimizden beri başka bir yerde yemek yemiyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi biz arkadaşlar Ikea'ya doğru yol alıyoruz. Ee, Ikea'da görüşürüz.
Saat altı.
Ee, dediğim gibi ufak tefek şeylerimiz kaldı. Ondan sonra da inşallah size banyomu çekmek istiyorum. Banyomuzun. Çocuklar evde yedi. O yüzden gelmedi onlar bugün. Onlar dışarı çıkmak istemedi. Bugün çok sıcak çünkü bir de. Şu anda klimayı açtık. Oh, esiyor üfür. Şimdi e, Ikea'da hani Ikea turu yapmayacağım. Zaten çok çektim Ikea'yı bu ara. Sadece aldıklarımı göstereyim size.
Ama belki biraz bir şeyler o girişteki aynı.
Ya da yeni bir şeyler görürsem. Aynen o şekilde. O zaman Ikea'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar bakın şöyle Ikea'ya geldik. Şu bardakları göstereyim size dedim. Çok güzelmiş. Tanesi iki elli. Bayıldım. Bir de geçen şunlardan almıştım ya. Bunlar da harika. Kapaklı. Bunun bir boy küçüğü. Bunu bulursam bir boy küçüğünü de almak istiyorum da ona bakmaya geldim bir de. Bir boy küçüğü şu oluyor herhalde. Bunun da kapaklısı varsa, kapağı varsa bunu da almak istiyorum ama kapağı var mı bunun acaba? Bir bakayım şöyle bir.
Bulursam size de çekeceğim kapağını. Şöyle buzdolabı şeyleri varmış arkadaşlar. Aynı şeye ben de bakıyorum Turgut'la beraber. Aynen gerçekten sevseniz meyvenizi yıkayın, koyun.
Bunlar da yeni gelmiş. Neu yazıyor çünkü. Gerçekten bak beş euro hani tertemiz dursun.
Çok güzelmiş gerçekten. Aynen.
Yıkanabiliyormuş da bulaşık makinesinde.
Hem de şey biliyor musun, boyları çok iyi. Üst üste de koyabilirsin, bize sığar.
Aha, kibar değil mi falan?
Ama bunun kapağını bulamadım, ona üzüldüm arkadaşlar.
Vardır kesin. Bak hemen kamerayı açmışken şunu göstersene bak.
Her, her, her boyutu var.
Ben şöyle bir şey.
Ama bu boyutunu bulamadım nedense.
Bak şunu şöyle bir şey.
Kiler dolabına mı diyorsun? Ha şeyi mi diyorsun sen, yukarı mı?
Aynen. Aynen. Nasıl?
Hmm.
Orijinal kristal.
on beş euro iyi. Güzel.
Değil mi? Hani güzel durur orada şimdiki şey yaptık ya.
Hı hı. Aynen. Banyomuzun üst tarafına arkadaş.
Ama bu nerede? Satılıyor bu ekstra.
Bakarız şimdi, buluruz onu.
Ama nerede?
Şurada yazıyor mu? Bak şu etiketinde altta.
Ha.
Bunu biz banyonun dolabının üstüne almak istiyoruz arkadaş.
Masif Holz diyor. Bu çünkü suya neme dayanıklı tahta.
Aynen. Şunun kapağını bulayım ben arkadaşlar.
Bak buralarda
Bulursam. Çünkü her şeyin kapağı var. Bunun yok. Evet, Turgut bir şey keşfetti arkadaşlar. Bunların gerçekten kapağı yokmuş. Çünkü rantları şöyle.
iki ay ayağa kaldıracak. Az kaldı.
Ay şundan bir tane daha mı alsam o zaman bilemedim. Ya da bir, bir tane yeter mi ya?
Küçük boyları da var orada kapaklı olanlar.
Ama onlar çok küçük. Bakayım mı? Neyse. Üzüldüm arkadaşlar.
Arabamızı çaldılar bak. Nereye koyduk?
<laughs> Arabamız bomboş zaten. Çalarlar vallahi. Ama şunların bak, bunlar var da bunlar küçük boy. Ben bunları istemiyorum ama ben bir büyük boyunu istiyorum bunu. Onu niye çıkarmamışlar?
Bu neymiş?
O da dönüyor bak.
Termo mu?
Arkadaşlar indirim varmış. üç alana bir bedava.
Süper.
Behälter und oder Deckel, yani iki iki alsanız bedavaya geliyor gerçekten de.
Hepsini şimdi alsaydık.
He. Biri. Neyse. Benim istediğim boyut yok. Bunlar küçük bana ya.
Vallahi küçük.
Ben onun büyüğünü istiyordum. Neyse. Bakın hepsinin var.
Yok, şişeleri nerede bulacağım ben şimdi?
Buluruz, onlar öndedir. Hı hı.
Sicher. Sonra geri buraya gelmiyor.
Bilmiyorum. Burada olsa burada olurdu. Neyse. Bakın o bardakların büyüğü, büyüğüymüş bu da.
Ha büyüyor mu?
Hı hı. Bu da kaç para? üç euro. Bakın arkadaşlar. Ay çok güzel.
İyi de sağlam bir şeye benziyor ha.
Kafe latte falan bile güzel durur bunlar da gerçekten.
Güzel su içmek için ya.
Evet çok güzel.
Sudan başka içemez. <clears throat> Çünkü yazıyor.
Heh.
Tak.
Bunu artık bazıları ne yapıyor biliyor musun aşkım? Çamaşır ilacını koyuyor içine.
Bunun içine.
Hı hı. Ne yapıyor biliyor musun?
Hadi canım.
Buradan aynen çiğit koyuyor.
O ne ya?
Böyle buradan böyle koyuyorsun çamaşır ilacını. Güzel duruyor ama optiş banyolarda.
Bence çok saçma bir şey yapmayın.
Bence yapın arkadaşlar, çok güzel.
Çok saçma.
Çok güzel, çok güzel. Neyse hadi biz gezelim.
Çok saçma bir şey.
Videoları uzun tutmamaya çalışıyorum. O yüzden bütün videoyu çekmiyorum arkadaşlar.
Her şey çekmiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok özel, hoşumuza giden şeyler. Bak mesela.
Bak ama videom uzuyor.
Yok güzel bir parça görünce çek.
Onu ben gösterdim geçen. Biliyor musun?
Ha.
Ama bence çok büyük.
Bak çok güzel bir parça.
<clears throat>
Bak araba direksiyonu gibi.
yirmi sekiz euro ama çok büyük bence.
Bak çay getirdin değil mi misafire? Şöyle çeviriyorsun. Buyurun çayınızı alın.
Çaylar ha?
Alın çayınızı.
<clears throat> Neyse kapatayım. Gördükçe çekerim.
Tek güzel parçaları çek. Yok.
Varmış yirmi euroya. Bunlar daha pahalı biliyor musun? yirmi euro.
Daha güzel.
Değil mi? Vallahi bak paravan değil daha bura.
Bilmiyorum. Olabilir. Ve onlara bir daha bakalım.
Bak şu sepetler ne?
Şöyleler de varmış aynen. Ya ben bunları ilaçlarımı falan koyuyorum arkadaşlar yukarı banyonun hani kurutmanın üzerine. O yüzden böyle bir şeyler lazım. Bu da on beş euro mu? Hı hı. O kaça? Onlar yirmi euro bak yazıyor zaten.
Hı. Hı.
<clears throat> Bir de senin dediğine bakalım yine.
Çok.
Onlar da on sekiz. Onlar çok küçük, ilaçların görünür kötü durur.
Benim gösterdiklerim çok farklı.
<clears throat> Bakalım bir. Turgut'un dediklerine de bir bakalım.
Şu arkada.
Bunları alacağız. Daha böyle şey doğal duruyor.
Bu on üç elli diyor burada. Orada on beş euro diyor da doğru mu aldım?
Değil mi? O başka bir şey herhalde. Onda Zeitung yazıyordu ama aşkım.
kırk altı.
Ondan herhalde bir değişik bir şey yazıyordu. O başka bir şey olabilir.
kırk altı otuz bir yirmi beş. Hı.
Çok bu, bu neden böyle çok açık renkte duruyor? Beni rahatsız ediyor biraz. Koyu olsaydı hani.
İçi mi öyle? Ha. Şu şey. Bu gördüklerim daha mı şey duruyordu sanki?
Sence rahatsız etmez mi? He?
Gördüklerim daha mı dunkel?
Değil mi? Allah Allah. Bakacağız arkadaşlar, inşallah buluruz o Turgut'un dediğini.
Araba ne?
Karar verdik.
Arabaya
yirmi euro tanesi. Bu değil mi bizim araba? Aynen bu. Şunlardan alacağız. Çünkü e, biz e, ne diyorlar ona?
yirmi euro ya. Vay.
Türk, Türkçe ne deniyor ona? Ne yaptınız?
Neye deniyor? Neye ne deniyor?
Palet neydi? Ne yaptın sen? Panel. Ha.
Aa, tahta.
Panel tahta e, panel yaptı.
Panel yaptık. Panel, Türkçe panel mi?
Bilmiyorum, tahta gibi görüntülü bir şey aynen.
Çekince görürsünüz arkadaşlar.
Onun tahtası da bu renkten. O yüzden bunların hiçbiri olmayacak.
Bu renkten değil de benziyor. En yaklaşık.
Yani işte en yakın bu. Bunlar çok şey olacaktı.
En yakın.
O yüzden de bunları almaya karar verdik. Koyunca ne demek istediğimi anlayacaksınızdır eminim. Hiç bu video şey olmayacak da. Arkadaşlar biz işte geçen videoda demiştim altmış bir euro geri aldık diye.
Ama Insta'ya atabilirsin aşkım.
Mesela pahalı bir şey aldınız mı çok e, iyi yani. Alışverişinizin yüzde onunu Gutschein olarak geri veriyorlar ve haftaya kullanabiliyorsunuz. Sadece yarına kadar geçerli. O yüzden şimdi Instagram'a da koyacağım. Oradan inşallah haberiniz olur.
Çünkü siz bu videoyu izlemenin, izlemiş olana kadar arkadaşlar hangi bok geçmiş olur.
İzleyin, izle. Geçmiş olacak. Neyse. Ben size bir Instagram'a atayım bunu. Bir de lamba aldık arkadaşlar. Bize bunlardan lazım. Ama bizim evdeki birkaç tane kalmıştı. Onlardan mı farklı? Umarım belli olmaz. Çünkü bizim aldığımız modeller kalmamış. Tuhaf ola, olacak bir şekilde. <laughs> Turgut'un şeyleri aldın mı?
Hadi gidelim. Aldım geri.
Hadi gidelim. Şu islerden sallananlar çiçek bölümünü çok seviyorum.
Nasıl?
Çok güzel.
Bunu nereye koyacağız biliyor musun? Banyonun ortasına.
Nereye koyacaksın? <laughs> Deliye.
Şansı onların yuva topu da var bak lazımsa.
Ha, bizim şeye benzedim bak.
Vallahi aynı şey ben. Ne diyorsun abi şu büyük çekmeyecek değil mi?
Banyo, banyo değil. Banyo artık banyo, banyo, banyo çok çiçek olur.
Badevanın önünü bunu kapatacağız böyle banyo girmek için.
Bak bana. Sen yanında dur bir. Şey, sanki ormanda gezen bir ayıymış gibi oldu.
Ba ba banyo böyle gireceksin hani. Aç. Hani.
O şey, öyle bir resim çektim ki şu anda sen ormanda geçen bir ayıymış gibi durdun. Bambuslardan geçen pandaymış gibi. Ha bak şunlar da güzelmiş. Baksana bir. Aşkım. Fiyatı on iki doksan dokuz ama çok güzel bence.
Ya mesela alınca nereye de
İşte ben de onu diyorum. Bizim banyo artık bence çiçeklik yer yok.
Gerçi biz ne yaptık şimdi?
Bence banyoda çiçeklik yer yok Şatsı.
Çok çiçek olmasın değil mi? Abartmayalım da ya.
Aynen. Bence onları al sen bize.
Bize ne lazım biliyor musun? Bir tane yatak odasına çaldık ya şunu.
Evet şunu, şundan aldık. Şunu, şundan çaldık.
Abi bunlar da güzelmiş ya da sen dunkel dedin ya.
Ben dunkel istemiyorum. Şu heller daha çok hoşuma gidiyor.
Tuvaletimiz nerede?
Bunlar beş. He?
Benim şu arkadan o zaman on yedi tane alıp gelip.
Ben iki tane bundan alacağım.
Okey. on yedi tane alıyorum şunu.
Buradan niye almıyorsun?
Burada pakette var.
Ha tamam. Yok şurada da vardı o içinde. Çok güzeller arkadaşlar. Şundan da iki tane alayım. Evden köşelerden çalmıştım. Yerlerine koyalım. Hatta bir tane daha almam lazım. Birini yat- oturma odasından çaldım. Birini tuvaletten aldım. Birini de yatak odasından aldım. Neyse bir tane daha alayım. Evet. Neredeyse iki ayı kapattık arkadaşlar. Saat yedi kırk geçiyor. Şöyle Turgut Bey'imizin alışverişiyle. Değil mi?
Ya.
Kaç para verdin yine?
yüz altmış T L.
yüz altmış T L. yüz altmış euro verdik. on altı euro da e, para. Gutschein aldık yani yine.
Araba nerede ya?
Bilmiyorum ama nerede.
Das kann nicht sein. Nein, gel. Nein, sana
Bir içecek aldık kendimize. Şimdi eve gidiyoruz.
Burada arabaya mı çek veriyor? Sana oradan çekiyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun diyorum. Aa, banyoyu yaparız inşallah, bugün bitiririz. Belki yarın çekebilirim size. Bakalım Turgut Bey'imizin keyfine bağlı. Böyle yani havayı da kar- kararttık. Ne güzel oldu hava gerçekten bugün çok güzel. Sabah şey sıcaklığı gitti ya. Çok güzel, şu görüntüye bakın. Şöyle rengarenk bir bulut gökyüzü. Hepinizi selamlıyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.